Türkiye'nin yükselen değeri Didim'den, Gümüş Evler beş Plus'tan tüm takipçilerimize merhabalar. Evet, Gümüş Evler beş Plus bugün havuzun en son su kanalları da artık bitti ve bu ayın sonunda nasipse aktif halde doluma hazır. Gümüş Evler beş Plus'tan bir günün daha sonuna geldik. Evet, gün batımını buyurun gelin hep beraber Mehmet amcanın kahvesini içelim. Sizin de eviniz olalım. Harika. Bu manzaraya sahip evlerimiz sizi bekliyor. Türkiye'nin yükselen değeri Didim'den, Gümüş Evler beş Plus'tan tüm takipçilerimize merhabalar. Evet, Gümüş Evler beş Plus bugün havuzun en son su kanalları da artık bitti ve bu ayın sonunda nasipse aktif halde doluma hazır. Gümüş Evler beş Plus'tan bir günün daha sonuna geldik. Evet, gün batımını buyurun gelin hep beraber Mehmet amcanın kahvesini içelim. Sizin de eviniz olalım. Harika. Bu manzaraya sahip evlerimiz sizi bekliyor.